Arkadaşlar.
Günaydın.
Oturun arkadaşlar. Konuşsun davacılar. Günümüz başlasın. Gerçekler aydınlansın. Gel buraya tutumsuz. İnat etme lüzumsuz. Şikayetçi çok senden. Kaçmak yok mahkemeden.
Kaçmam ben mahkemeden, korkmuyorum kimseden. Bilmek isterim neden, şikayetçiler benden.
Çocuklar tanık olsun, yaklaşsın biraz sanık. Konuşsun davacılar, açıklansın acılar.
Davacılar da kimmiş, kim bana suç demiş. Unutmayın sakın, öfkelenmem çok yakın.
Bu sözlere kim güler? Hem suçlu hem suçlusun. Tutumsuz bir çocuksun.
Davacı kalem gelsin, dertlerini söylesin. Şu halime bir bakın, ölümüm hemen yakın. Daha dün yepyeniydim, iş yapamadan eskidim. Ezdi, ısırttı, yerlere attı beni. Çöplükteydim az önce, çıktım sizi görünce. Bir resim yapamadım, bir yazı yazamadım. Döküldü boyalarım, kırıldı fıçılar. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Verecekseniz eğer, onun sözüne değer. Başka bir şey demem, alt tarafı bir kalem.
Zamanı yitirmeyelim, silgiyi de dinleyelim.
Silgi değil lokumum, mis gibi bir koku. Ezdi, ısırdı beni, yerlere attı beni. Bir yanlış silemedim, bir hata düzeltemedim. Kalmadı güzel rengim, iş görmeden eskidim. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Hoşlanmıyor hiç benden, usandım bu silgiden.
Paltoyu da gelelim, onu da dinleyelim.
Üstüm yemek listesi, cebim çöp tenekesi, yırtık sökük her yanım, kopuk tüm düğmelerim, eskici almaz beni, yer bezi yapmaz beni. Sahibim sevmez beni, kimseler giymez beni. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Palto biraz keyifliyse, çabucak eskidiyse, ne var bunda ne çıkar, paltoyu da kim kanar?
Sulu boya, sulu boya, hemen gelsin buraya.
Dağları, çiçekleri, rengarenk böcekleri, güneşi, denizleri, mini mini evleri, hepsini ben boyardım, mutlulukla yaşardım. Neymiş demeyiniz, yanında piçmeyiniz. Şimdi bir çorba oldum, bu çocuktan yoruldum. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Davacılar çoğaldı, geride kimler kaldı? Konuşmayan kalmasın, defter buraya gelsin.
Şişman bir defterdim, umutla beklerdim. Kirletti ak tenimi, kopardı bedenimi. Ağzım burnum çarpıldı, kapım ortam kalmadı. Kimse de bile bakmadı. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Ne dersiniz acaba? Utandınız galiba. Baroya soralım, o ne diyor galiba. Baroya soralım, o ne diyor bakalım.
Bomboştur benim için, açlıktan öleceğim, yoktur hiç yiyeceğim, sağlığım yiyeceğim. Bir bayramda annesi para etti içime, şıngır şıngır sesi, seveyim çaktı içime. Öyle bir gitmişim ki boğulacaktım sanki.
İçim bomboş tam takır. Görenler burada sanır. Davacıyım ben ondan, şimdi tutsun çocuklar.
İşte hırsız davacı, şu hallerine acı. Cezalansın bu çocuk, hem de şimdi çarçabuk.
Cezalansın bu çocuk, hem de şimdi çarçabuk.
Davacılar susunuz, konuşacak tutumsuz, kendisini savunsun, yargımız haklı olsun.
Kabul ettim, suçluyum. Tutumsuz bir çocuğum. İnanın pişman oldum. Gerçekten utanç duydum. Beni bağışlarsanız, bir fırsat sunarsanız. Tutumlu olacağım, sözümde duracağım. İyileşmem demeyin. Hemen cevap vermeyin. Cezamı erteleyin. Bir kez daha deneyin.
Pekala öyle olsun. Suçlamalar son bulsun. Tutumlu olacaksan, sözünde duracaksan.
Sözümde duracağım, tutumlu olacağım.
Pekala öyle olsun. Yemişleri bölelim, hep birlikte yiyelim.
Evet çocuklar, hadi selamımızı verelim.
Üç.
Tutum haftası geldi, bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi.
Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
Sarı sarı rengim var, ne güzel de kokarım. İstersen reçel yap ye, istersen kompostlu mu? Portakal tatlı serim, başı bir yemişleri. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki. Kestane, hoş değil mi kestane? Alırsın tane tane. Sırtlarını çizersin, köyün küle gidersin. Misir tatlı tatlı ye, en güzel besin.
Bursa'nın şeftali, kilodur bir tanesi. Şeftali kim sevmez, tadına doyulmaz.
Malatya kayısısı yemişlerin tanesi. Seçtiğimde yakınız yerine kaymış. Ankara memleketim koyu sarıdır rengim. Isınca pek yarar yiyenlere can katar.
Kavunu kakao, o tadına hayran kal. Bir karnın kavun bir tane o tanar.
Kitaya aldanma, anam burada şaşma, yerli bu ben güzeli mutlu eder yiyenleri.
Rengi güneş gibi tavşanlar bilir işi. Yavrucaşan düzenli güçlendirir gözleri.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevil meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Emir alem çileği hayran eder göreni. Kokusuyla yetinme sen de tatlı lezzeti.
Gözün zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Fındık yakıştır, serbest serbest. İzmir'in üzümünü hiç sevmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar. Kurusu var, yaşı var.
Çiçek olur açarım, mercan gibi saçayım. Hastayı sığmaz, suyuna doymaz. Hasta olursan eğer hemen onu hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Tatlı aydın inciri, pek güzel iri iri.
Hurma alma, incir al, ağzına aksın bal.
Elmayı bilmeyen kim? Odur en çok sevdiğim rengi alev kırmızı açar iştahımızı.
Kutlu olsun hafta bize, meyveler geldi bile. Hepimizi seveceğiz, güzel güzel besleneceğiz. Benim güzel ülkemde ne çok ürün yetişir. Ülkesini sevenler yerli malı tüketir.
Çok güzel, aferin çocuklar.
Evet, diğerleri de gelsin.